Aşağı yukarı bir 20 tane, 6 tane de başvuru. Mercimeklisi de var, değil mi? Mercimeklisi de coğrafi işaret. Yemek.
Ya açılmıyorsa para verelim, açılıyorsa açalım.
Açılacağız. Kapak yok.
Şifalı pilavı.
Oy oy maşallah.
Başkanım size ikram ediyoruz. Keşke heyetini biliyorsunuz. Evet, tabii şehrimiz bir tarım şehri. Bugün bu şehirde 50 rakımdan başlayıp 200 rakıma yükselen bir coğrafi alanımız var. Bu bize çok farklı tarım ürünleri yetiştirme ve memlekete hizmete sunma şeklinde bir imkan veriyor. 82 farklı tarım ürünü yetiştirerek herhalde bu çeşitliliğe de ülkede birinci sırada olacak bir yapı olan bir şehirde yaşıyoruz. Allah'ın bizim verdiği bu güzel imkanlarla biz de özellikle şu anda ülkemizin bu konuda dünyada çok başarılı bir şekilde gittiği coğrafi işaret ürünler konusunda şehrimizde yaklaşık 1,5 senedir biz de çok yoğun bir çalışma yapıyoruz. Biz 7 tane coğrafi işaret ürünümüz vardı bugüne kadar. Biz ilk hedefimizi şehrimizin plakası olan 11 olarak belirledik. Bugün Sayın Başkanımızın heyetinin katılımıyla Ticaret Odamız, üniversitemiz, BEBKA'mız, Tarım Müdürlüğümüz, arkadaşlarımızın gayretleriyle oluşan 2 tane tescil ürünümüzün marka tescilini aldık. Ancak 6 tanesi şu anda onay aşamasında. Toplamda biz kendi hedeflediğimiz plakamızın önce 2 katı 22, sonra da 3 katına ulaştık. Şu anda 33 tane ürünümüzün marka değerini almakla ilgili olarak dosyalarımız kurumda tescil bekler şeklinde çalışmalar devam ediyor. Ticaret Oda Başkanımız da bugün burada çok güzel bir sergi oluşturdular. Bu şehrin özellikle lezzetlerini, tescil almış olan ürünlerini bir araya getirdi. Ama aynı anda tescil sırası bekleyen ve bundan sonra da hedeflediğimiz ürünlerimizi de sergilemeye çalışıyorlar. Ben özellikle bizim için de hem bir hemşerimiz hem bir kıymet olan kurum başkanımıza, heyetine, ticaret odamıza, sayın vekillerimize, efendim söyleyeyim BEBKA'mıza, Üniversitemize, Tarım Müdürlüğümüze katkı sağlayan, mutfağında çalışan bütün arkadaşlarımıza, özellikle de ismini zikretmekte mutluluk duyacağımız Mesut hocamıza şükranlarımı arz ettiğimi ifade etmek istiyorum. Belediyelerimiz başvuruyor, ticaret odalarımız başvuruyor, kaymakamlıklarımız başvuruyor. Emek veren, bundan sonraki süreçte de bizimle beraber olacak olan bütün kurumlarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Ben sizlere de çok teşekkür ediyorum, basınımıza da çok teşekkür ediyorum. Sesimizi en güzel bir şekilde vatandaşlarımıza, ülkemize ilan edeceğinizden dolayı. Hayırlı ve uğurlu olsun.